Şeref Oğuz, kırk katır mı kırk satır mı? Hak edilmemiş konforun çürümeyi tetiklediği malumdur. Müjde paketleriyle halkı sahte refaha boğmak ve seçim kazanmak adına, ne pahasına olursa olsun yüksek büyüme peşinde koşmak, eninde sonunda bugünkü ekonomik trajediyi yaratacaktı. Nitekim yarattı ve bu perişan haldeyiz. Kamunun kademeli olarak tırmandırdığı enfl asyon, bugün neredeyse baş edilemeyecek noktalara taşındı. Yetmedi, yerel seçimde İstanbul, Ankara gibi kentleri geri alma hırsıyla seçmenin cebine para koyup oyunu alma sürecinde daha büyük bir dolar kuru ve daha azgın bir enfl asyon bizi bekliyor, flasyonlardan. Flasyon beğen. Tüm bunlar yetmezmiş gibi şimdi de stagflasyon denen belaya bulaşıyoruz. Toplumun bir kesimi lirasından kurtulmak için, etiketindeki tırmanışa bakmaksızın mala, hizmet alımına koşarken, sanayici, üretici, ihracatçı, enfl asyon içinde durgunluk ifadesi olan stagflasyonun pençesine düştü. Ekonomist Mahfi Eğilmez, krizlerin tanımında flasyonları şöyle sıralar: enfl asyon, deflasyon, resesyon, depresyon, stagflasyon ve slumpflasyon. İki soru iki cevap. Kırk katır bu tablonun neresinde? Uçurumun kenarından geri almaya çalıştığımız ekonomide ödeyeceğimiz fatura öylesine kabardı ki mutlaka bununla yüzleşecek ve bize bir hesap kesilecek. Kırk katır, oy uğruna bize sunulan sahte refahtan kurtulmak için katlanmamız gereken, resesyon ya da ekonomik durgunluk. Yani konfor tuzağından çıkabilmek için daralma, ücretleri baskılama, refah kaybı, işsizlik, kemer sıkma, acı ilaç. Kırk satır bu tablonun neresinde? Durgunluğu sevmediyseniz, size enflasyonla topyekün mücadele verelim. Onun da adı, anti-enflasyonist ekonomi politikalarıdır. Yani popülizmden vazgeçmek, verimliliği arttırmak, yapısal reformlar yapmak, kamu israfına son vermek, itibardan tasarruf etmek, makam arabası, lüks kamu binalarını feda etmek, yandaşa candaşa kaynak akıtmamak, üstelik bunları uzun süre sürdürebilmek. Not: Ekonomiyi ehline bırakmazsak bizi I M F bile kurtaramayacak. Hani son kalan borç, Mayıs iki bin on üçte yapılan son taksit ödemesi sonunda, fiyakalı törenle tamamen kapatılmıştı ya. Hani bin dokuz yüz altmış ikiden iki bin on üçe dek I M F'den toplam elli milyar dolar kaynak kullanmıştık ya. İşte o tarihte I M F'ye tövbe etmiş ve bir daha kapısına dayanmayacağımıza dair yemin billah etmiştik. İyi de etmiştik. Zira I M F'nin Türkiye masası şefi Cottarelli, Ankara'da müstemleke valisi gibi dolaşır olmuş, bakanlar dahil tüm ekonomi yönetimini esas duruşa geçirmişti. Ancak aradan tam on yıl geçti ve biz yine I M F'yi gündeme getirir olduk. Zira bize kaynak lazım, hemen lazım, çok fazla lazım. Aslında I M F'ye henüz gitmedik ama I M F'nin türevlerini ülkemize davet etmeye başladık bile.
J P Morgan'ın Kotarelli kılıklı genel müdürünün İstanbul'da düzenlediği toplantıda, Bakan Şimşek ve Guvernör Erkan, elli yatırımcıyla buluştu, olumlu açıklamalarla yetinildi, biraz reform yapın, yeni yönetime destek verin, bakarız, nasihatiyle yetinmiş olduk. Öngörüm şudur, yerel seçim ardından öylesine yüksek bir fatura önümüze konulacak ki bizi I M F dahi kurtaramayacak. Sorum da şudur, neden ortalama on yılda bir, başladığımız yere geri dönüyoruz?